Birazcık da basit programlama soruları çözerek zihnimizi aktif tutalım. Stres atalım. Python Pattern Challenge. Bunu yazdırmamızı istiyor. Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Burada neler var? Boşluklar var. Şu taraf boşluk, değil mi? Sonra harf yazdıracağız. Sonra rakam yazdıracağız. Bir harf bir rakam. Sonra iki harf iki rakam. Kaç boşluk var? bir, iki, üç, dört boşluktan sonra başlayacağız. Sonra boşluğu bir mi azaltıyoruz? üç boşluk, iki boşluk, bir boşluk, sıfır boşluk. Yani ilk başta şuralara boşlukları tanımlasak, şu A'yı da kaldığı yerden devam ettirsek bir loop'un içerisinde bir, iki, üç, dört, beş kere döndürsek bunu tamamdır diye düşünüyorum. Hemen bir çalıştıralım. Tamam. Şimdi öncelikle boşluk array'ini tanımlamamız lazım. Space diyelim. Şöyle parantez içinde böyle yapsak. Print space. Boşlukları print ettiriyoruz. Bir tane şu çarpı beş desek buna. beş değil dört değil mi? Şöyle yapalım. beş eksi bir diyelim. Ki ileride o beşi parametre olarak fonksiyonun içerisine alacağız. Tıt tıt. Bundan beş tane yapılıyor, oluyor muydu? Şöyle beş desek beş uzunluğunda oldu. Bunu dışarı alacağız demek ki. Şu çarpıyı. beş tane boşluktan oluşan bir array yaptık. O tamam. Eksi bir diyelim. Yani dört ile çarpmış olacağız. Olmuyormuş. Şöyle yapsak. Oluyor mu? Oluyor. bir, iki, üç, dört tane boşluk yapacağız. dört tane boşluklu bir tane e, array yaptık. Şurası için, şu kısım için. Tamam. Şimdi buradayız. Şunun için yapacağız. Her seferinde array'i yazdırıp bir tane azaltacağız. Azaltacağız, azaltacağız. Tabi array'in uzunluğu e, sıfırdan büyük olduğu sürece bir tane azaltacağız. Son elemanı pop pop'la ayrıştırırız. Yani şöyle yapalım hatta.
For x in range beş diyelim. Yani sıfır ile dört arasında olacak bu. Çift noktaydı değil mi? Tamam. Ee, print space mi desek? Şunu alsak ama bu parantez içinde basıyor. Dolayısıyla bir tane daha şey yapacağız. beş kere e, dönerken sadece space'i yazdıran bir şey yapalım. Tamam. Range. Sonra bunu onun içerisine koyarız. beş bir, iki, üç, dört kere aynı elemanı yazdıracağız değil mi? Tamam. Sonra şurada print, şurada S diyelim. Her bir elemanı yazdıracak bu ama alt alta yazdırırız. S virgül end eşittir iki tırnak dersek yan yana yazdırır. Değil mi? Şöyle bir deneyelim. Range olmayacağız. Space diyeceğiz sadece. Şunu yazdırdı. Sonra bunu mu yazdırdı? Şunu kaldırırsak kaç yaptı? Yan yana bir, üç, dört, tamam. Nokta rejust üç. Tamam. S nokta pop dersek yok, space nokta pop son elemanı atacak yani. Hepsini yazdırıp e, ama bu şöyle yapar. Şöyle yapacağız. Tamam. Sadece son elemanı atacak. Hepsini yazdırıp son elemanı attırdık. Yani şu kısım için. Şu birincisi. Şimdi bunu bunu beş kere çağırırsak işte bir, dört eleman, üç eleman, iki eleman, bir eleman diyeceğiz diye gider. Şöyle yapacağız. Bu space pop'u da eğer if len space büyüktür sıfırsa Tamam. Bunu da bir for'un içerisine alırsak for x in range beş dersek büyük ihtimalle şu boşlukları bastırmış oluruz. Olmadık mı? Ha, bir tane de şey yapmamız lazım. Print, printle alt satıra geçmemiz lazım. Alt satıra geçmedik. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Niye sekiz defa yaptı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Allah Allah. Space dört kere, tamam. beş. S'yi yani şunu bastırdık. Alt satıra inme dedik. For'un dışına çıktık. Yani kaç defaysa buraya yapacak. Şunu pop yaptık. Yine for'un dışındayız. Print. Aynı satır içerisinde bas dedik. Her neyse. Sonra anlarız. Chars. Char, my char diyelim. Eşittir A my num eşittir bir. Şimdi bu print alt satıra geçiyor. Bunu en alt, en sonda alt satıra indireceğiz. Tamam. Space'leri yazdırdık. Aslında bunu şöyle en yukarı alsak daha mantıklı. Bir dakika ya, bu pop. En sonunda kaç karakter var? Bir tane var. Sıfır tane var. Burada da bir tane var. Bir.
sıfır, dört, beş kere bir tanesinde boş. Neredeyse şunu, şunu bir deneyelim. Bunun doğru olduğunu varsayıyoruz. Tekrar başa dönersek doğru olduğunu şey yapıyoruz. beş. İlkinde bir kere bastıracağız. Sonra iki defa bastıracağız. üç defa. Sonuncuda da dört defa mıydı? beş defa. bir, iki, üç, dört, beş. Şunların hepsini bir döngüye al, şeye alsak da olur. Bir string'e alsak o string'in sadece bir tanesini, sonra iki ile üç arasını, o öyle de yapılabilir. Hani A, B, C, D, E, F, G, H, I'ye kadar bir string yapıp ilkten birincisini sonra ikincisini falan diye gidilebilir. Ona gerek yok. Şöyle yapalım. Şimdi sıfırıncı x, x en başta sıfır. Yani ee, şu bir kere A basacağız sıfırken. Dolayısıyla for y in x, x artı bir, yani şöyle yaparız. For string print diyelim. In x artı bir. Bu Python'da şey oluyordu galiba ya. Şu içerideyken bir değişiklik yapamıyordun. Bunu yapabilmek için buraya bir şey yazıyordun. Yani içeride modifiye loop'un içerisinde aldığın bir şeyi, şunu mesela space'i aldık ya, e, bunu e, kilitliyordu variable'ı. Yani girdiği şekliyle dışarı çıkartabiliyordu. Pop falan edemiyordun diye düşünüyorum da. Neyse bakacağız. String print in x artı bir. Şimdi mesela sıfır geldi. X artı bir dersek bir kere basacak. Şöyle diyeceğiz. Print my car virgül and, yani alt satıra inme dedik. Tamam.
Alt satıra inmedik. Burada my char eşittir. Ee, O D R miydi? O D R my char O R D'ydi herhalde. O R D. Yani string karakterin ASCII kodunu aldık. Artı bir. Yani A'yı B yaptık şöyle. Bunu da S T R dedik. Bir arttırıp string'e çevirdik. A'yı B yapıp string'e çevirdik. Bir deneyelim bakalım ne yazacak. For string point in x artı bir. Neymiş? Integer object is not iterable. Range dememiz lazım tabii ki. My char is not defined. My alt çizgi char. O D R expect, expect a character. O D R tamam. But string of length iki altmış altı nasıl oldu? Ç R miydi şu? Tamam. A, B, C, D, F, G, J, K, L, M, N, O bir, iki, üç, dört, beş kere. Doğru mu? A, B, C, D, E, F. Buraya kadar doğru. A, B, C, D, E, F, G, I, G, H, I, J. Bir saniye. D, E, F mi geldi sonra? Hmm, bir dakika. A, B, C, C, D, E, D, E, F. A'dan başlatıyor, B'den başlatıyor, C'den başlatıyor, D'den başlatıyor, E'den başlatıyor. Bu şey değil. C, C'den sonra burada D'ye geçmiyor. Oradan yanıldım. Yanlış okumuşum. Soruyu yanlış okumuşum. A dedik. A'yı bir arttırınca B, C oluyor. Tamam. Sonra C'den devam etmemiz lazım burada.
A'yı en son bir arttırdık. B. Yok, arttırmamamız lazım o zaman bir. O zaman sıfır artı bir, yani kaçıncı e, A atadık, artı şey yapmamız lazım. X yapmamız lazım. Yani şu row sayısıyla toplamamız lazım. X range bir, tamam. Şöyle yapacağız. En başta atacağız bunu. Loop'un sonunda şurada şu loop'un içerisinde dönerken her seferinde şimdilik şuna artı x dememiz lazım. Yani ilk başta birinci karakteri atıyoruz. Tamam. X sıfırken sıfırla topladığımızda A'yı alır. Tamam. Bir daha geldiğinde B ile B'den başlatacak burada. Ve her seferinde bir arttıracağız. Şimdi bunun içerisinde arttırırsak dönünce tekrar atanacağı için evet şey olmaz. Sıkıntı olmaz. Sıkıntı olmaz. Sıkıntı olmaz. T, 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 A, B, C, D, D, E, F.
Tamam, bir kere geldik. A'yı bastık. B C basmamız gerekirken C D bastık. Demek ki bir kere arttırmışız. Şunu o zaman myCar demeyeceğiz. Evet, kendisini alıyor çünkü. A diyeceğiz. MyCar'ı A diye atacağız. La, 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 la. Tamam. Şunu yaptık herhalde, değil mi? E, F, G, H. Tamam. Şimdi bunu formatlayalım. Nokta Just üç. Süper. Şu sağ tarafı olduğu gibi yaptık. Şurayı. Şimdi burayı yapacağız. bir, iki, üç, üç, dört, beş. Aynı mantık. Orayı kalanını da siz yapın. <laughs> Kaç dakika olmuş? Python Pattern Challenge veya Python'la ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Kalanında ilginiz varsa siz yapın. Yani şu, şu kısmı. Yorumlara koyacağım şu linki. Şunun olduğu kodu. Kalanını da siz yapın. Hep beraber bakalım sonrasında.